Gözüm ya bir saniye. Bir saniye ya. Nereye gittiğini sanıyorsun ya? Anlamadan dinlemeden çek git. Yok ya.
Bağırma bana.
Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be.
Beni geçmişim değil, benim geleceğim beni korkutuyor. Gelecekte olacak şeyler beni korkutuyor.
Sen istediğin kadar inkar et, kendini kandır. Sen sırtında bir mezar taşıyla yaşıyorsun Mecnun.
Hesapsızca çekip gidelim. Yola çıkalım. Gidelim buralardan. Sonra sen beni yarı yolda bıraktın ha. Hiçbir şey değişmesin istiyorsun. Bir taraftan değişmek istiyorsun. Her şey olduğu gibi kalsın istiyorsun.
Ben ne zaman senin yanına konuşmaya gelsem sen sürekli bağırıyorsun bana, farkında mısın? Azarlıyorsun çocuk gibi. Bayağı fırça atıyorsun bana ya. Sonra küsüyorsun gidiyorsun.
Diyorsun her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
İdare Ya bir dur be!
Her seferinde.
Çok karışma sen. Karışma ya. Niye sürekli beni azarlıyorsun insanların içinde ya? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Bir baksana şuraya. Allah aşkına bir baksana şuraya ya. Her şey çok iyiydi. Her şey yolundaydı. Ben mi gelip içine ettim acaba? Neyi yanlış yapıyorum? Bana bir onu söylesene. Sürekli, sürekli hatalı ben miyim acaba? Bir kere dön kendine bir bak. Ben acaba nerede hata yapıyorum diye bir sor ya. Benim işim nasıl soğuyacak? Sen söyle. Benim işim nasıl soğuyacak lan?